Günaydın. Yeni uyandım. Şimdi birazdan kahvaltı yapacağım. Bugün neler yaptığımı vloglamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak ilk vlog denemem. Görüşürüz. Evet, kahvaltım bu şekilde. Her gün yediğim şeyler bunlar, bakın. <laughs> Peynirlerim, yumurtam falan filan. Türk kahvaltısı yani bildiğimiz. Kahvaltımı ettim. Şimdi çayımı içiyorum balkonda. Böyle. Yapacak bir şey yok yani. Hava çok sıcak. Yani dışarı çıkabilirsem bir dışarı çıkarım. Bakalım. Şimdi tekrar kargodan gelip Trendyol'dan aldıklarımı gösterecektim. Çok sıcakladım. Bir Nesquik yapacağım. Onu içerek gösteririm artık. Yani Nesquik sevmeyen de ne bileyim. Bol bol koyayım. Tamam. Çekiyor herhalde. Şimdi tamam. Nesquik'imi aldım. Şuraya bırakayım. Trendyol'dan yeni gelenleri göstereyim. Şöyle bir çanta sipariş verdim demiştim. Maviden. Hardal sarısı. Yani bu güzel geldi. 169 lira yazıyor etiketinde ama 169 değil 100 liraydı. Yine şöyle düz bir basic tişört. Bunların fiyatlarını nereden aldığımı falan üstüne yazarım. Şu anda çok anlayamıyorum nereden sipariş verdiğimi. Bu da güzel geldi. Tabii yıkayıp da kullanacağız.
Bu da eşofmanım. Yine normal. Şu yeni bu sene moda olanlardan var ya, belli böyle iyice lastikli. Bilekleri de lastikli falan, yüksek bel. Gayet hoş, güzel bir eşofman. Rahat ya. Şu yeşil gömlek var. İnşallah güzel çekiyordur. Bunları da yazarım üstüne nereden ne kadar aldığımı. Bir de şu çok güzel deseni. Bayramlık falan da güzel olur diye düşündüm. Bunlar hem de çok tiril tiriller. Gayet yaza uygun. Giyilir. <laughs> Şunları aldım. Bunları Damla Altın'dan gördüm. Böyle soğuk içeceklerin içine falan plastik kamışlara alternatif diye söylüyordu. Ben merak ettim. İndirimdeyken de bir deneyeyim dedim. Alayım bakayım dedim. Şu da fırçasıymış. Temizleme fırçası. Bakalım. Yıkadıktan sonra deneyeceğiz, kullanacağız. Bence güzel, güzel bir şey gibi duruyor. Koku falan yapmazsa iyidir yani. Aldıklarım bunlardı. Günün diğer saatlerinde görüşürüz. Şu anda TLC izliyorum. TLC'de Evliliğe 90 Gün. Çok seviyorum ben onu ya.
Mürsel'in uçağa indiğinde vizesinde sadece 6 saat süre kalmış olacak.
Anna ile Mürsel'i takip etmek için başladım ama diğer çiftler de çok güzel.
Çok gerginim. Son anı kaçırma ihtimalimiz bu.
Bak şimdi.
Hala da ne yaptığımı bilmiyorum.
Burada bu ikisinin evlenmesine itirazı olan biri var mı?
Ne yazık ki ben bunu şu anda yapamam.
Çok iyi ya. Şimdi hava çok sıcak, dışarı çıkamadık. Ne yapalım ne yapalım. Biz de madem ki evde oturuyoruz bir kurabiye yapalım dedik. Kurabiye de yine YouTube videosundan Lezzeti Aşk diye bir sayfadan çay demlenene kadar hazır diyor. Bakalım çay demlenene kadar hazır olacak mı? Çayımızı koyduk.
Bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ. Bunları biraz karıştıralım.
Yumurta, tereyağı ve şey.
Bir su bardağı.
Yumurta, tereyağı ne dedi? Şimdi 200 gram tereyağı diyor. Yine şundan şöyle göz kararı bir şey koyacağım. Hayırlısı. Çok koymayayım ya. Tereyağı, yumurta ve sıvı yağ diyor. Yumurtayı da kırayım. Yumurtayı sonradan kırsaydım. Keşke, şimdi elim pis olacak. Bir çay bardağı sıvı yağ diyordu ama ben bu kadar ayarladım. Yine kendi kafama göre yapıyorum da olur inşallah. Koydum. Bunları biraz çırpın diyordu.
Burada kabın içerisinde 200 gram yumuşamış tereyağı var.
Bu tereyağı fazla.
200 gram tereyağı, bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ,
Ama ben de çay bardağı sıvı yağını şey koydum, az koydum sanki. Bakayım onun kıvamı nasıl olacak? Karıştır bakayım, aynı karıştıralım.
Bunları biraz karıştıralım.
Ne koydum?
Bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişasta.
Nişastayla pudra şekeri. Bu nişasta. Bir su bardağı diyor. Bizde bu kadar vardı. Ve pudra şekeri. Başka?
Nişasta isterseniz bundan yine mısır olarak kullanabilirsiniz. Bendeki mısır nişastası.
Ben de karıştırdım zaten hepsini.
Şimdi unu eklemeden önce tekrar biraz karıştıralım.
<laughs> Şimdi bunları karıştırıyoruz. 2, 3.
Öncelikle 3 bardak un ekledim. Eksik gelirse tekrar ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kabartma tozu.
Kabartma tozu. Bir çay kaşığı.
Bir paket de vanilya.
Tamam. Tamam. Şimdi burada 3 su bardağı var. Tamam. Koydum. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Allah. Çok koydum da. Neyse. Koydum. Bunun da hepsi. Tamam. Buradan sonra karıştırmaya devam herhalde.
Tam 3 bardaktan sonra kontrollü ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan kıvamda bir hamur yapacağız.
Damla çikolata.
Ben bu tarifte damla çikolata kullanıyorum ama isterseniz çikolataları doğrayıp parça çikolata.
En son. Tamam. Şimdi elimi sokacağım da. Şimdi hamur bu şekilde oldu. Biraz yoğurmak gerekiyor. Yoksa böyle bir hala <laughs> böyle bir unun gibi ama unu biraz fazla geldi gibi görünüyor. Bakacağım şimdi. Damla çikolata koyacağım. O bir çay bardağı koyuyor ama ben yine kafama göre koyacağım. Şöyle Yer açayım da. Bunu böyle yavaş yavaş yapmak gerekiyormuş. Yoksa çikolata eriyormuş. Yeter yani. Fazla bile oldu. Neyse. <laughs> Şimdi damla çikolatalarını da kattım. Böyle oldu. Küçük küçük kurabiyelerimi yapmaya başlayacağım artık. Çünkü daha fazla oynamayayım. Artık bunu nasıl yapmak isterseniz hangi büyüklükte, ay çok şey olmuyor. Çok oynanmaya gelmiyor. Şöyle olsun da çünkü erimeye başladılar. Biraz şey yapabilirim. Şimdi fırına attım. 170 derecede böyle bir 25 dakika falan pişecek. Bakacağım, takip edeceğim. Ona göre alacağım. Şimdi biraz acıktık. Yemek yiyeceğiz. Yemeği de çekeyim. Şöyle çorba, patates kızartması, karpuz. Tam böyle yazlık yemekler yani. Afiyet olsun bize. Yemeğimizi de balkonda yiyoruz şöyle. Manzaramız. Keşke bir deniz manzaramız olsaydı da öyle yiyeydik ama olsun. İnsanlar denizde tatilde. Biz böyle balkonda. Evet, kurabiyem de böyle oldu. Şöyle bir tanesine bakayım. Şöyle içi var. Tadalım bakalım. Gayet güzel. Başarılı. Şeker de yerinde. Çok şekerli değil. Gayet güzel. Şimdi birkaç eksik vardı. Bir markete gideceğiz. Hemen 5 dakika. İnşallah kapanmamıştır market.
Hava da çok güzel şu anda. Valla dışarısı evin içinden çok çok iyi. Esiyor. <laughs> Saat 7 oldu şu anda. Anca hava serinledi yani. Şu saate kadar evde oturmak zorundasın. Ondan sonra dışarı çıkabiliyorsun. Sıkıntı valla. Böyle giderse eve tıkıldık yani bu yaz. Tatile de gidemiyoruz gibi. Yapacak bir şey yok. Evet, alışverişimizi yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi tramvay durağındayız. Eve gidiyoruz. Biz eve geldik bir iki saat önce. Duş falan aldım. Bayağı bir dizi falan seyrettik. Yine dizi seyretmeye devam edeceğim. Videoyu da editleyeceğim hemen yetişsin diye. Kapanış olmadığını fark ettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün çok fazla bir şey yapamadım. Evdeydim. Yani hava sıcak olduğu için vaktin çoğunu evde geçirdim. Hafta sonu olmasına rağmen. Başka vloglarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.